Bir zamanlar ormanın kenarındaki küçük bir evde yaşlı bir adam ve yaşlı bir kadın yaşardı. Hayatlarındaki her şeyi tartışıyordu, tek bir şey eksikti, yaşlı adam ve yaşlı kadının çocuğu yoktu. Bir keresinde yaşlı adam küçük bir adam şeklinde zencefilli ekmek pişirmek istedi. Yaşlı kadın ahıra baktı ve neredeyse hiç un kalmamıştı. Bir kase aldı, kutuyu ovaladı, dibine doğru süpürdü ve bir avuç iki avuç un topladı. Yaşlı kadın ekşi krema ile hamuru yoğurdu ve masanın üzerine bir zencefilli ekmeği yuvarlarken aldı ve küçük bir adam şeklinde yaptı, kolları, bacakları, başı olan. Ve fırına koyun. Bir süre sonra yaşlı kadın zencefilli ekmeğin pişirilip pişirilmediğini görmek için geldi, aldı ve soğuması için pencereye koydu. Zencefilli kurabiye adam soğudu, uzandı, uzandı ama aniden ayağa kalktı ve olabildiğince hızlı bir şekilde evden dışarı koştu, pencereden sıraya, banktan zemine, zeminden geçip kapılara, sundurmadan avluya, avludan kapıya, eşikten atladı, gittikçe uzağa. Yaşlı kadın kocasını aradı ve ikisi de peşinden koştu. Ama zencefilli kurabiyeyi yakalamak o kadar kolay değil. Şimdi köylülerin mahsullerini biçtikleri tarlaya çoktan ulaştı. Zencefilli kurabiye adam yanlarından geçerken onlara hem yaşlı kadından hem de yaşlı adamdan çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını bağırdı. Köylüler bunu duydu ve peşinden koştu. Ama ne kadar hızlı koşarlarsa koşsunlar ona yetişemediler. Bir zencefilli kurabiye adam, biçicilerin çimleri biçtiği tarlaya koştu. Geçerken onlara yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını haykırdı. Biçme makineleri bu kadar alay konusu olamazdı. Herkes zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Olabildiğince hızlı koşarlar, ancak yetişemezler. Ve küçük adama doğru inek yürüyor, ona yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden ve biçicilerden çoktan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. İnek sinirlendi ve zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Sadece o yetişemez. Ve onunla bir domuz buluşuyordu. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden ve inekten çoktan kaçtığını haykırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi.
Bir domuz çığlık attı ve peşinden koştu. Sadece yetişemedi, çok şişmandı. Zencefilli kurabiye adam yol boyunca koşar ve onunla bir tavşan karşılaşır. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten ve domuzdan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Tavşan bunu duydu ve peşinden koştu. Küçük adama yetişemez, onu sadece tavşan gördü. Zencefilli kurabiye adam koşar ve onunla bir kurt karşılaşır, seni yerim, der. Ve küçük adam ona, yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan ve tavşandan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Kurt homurdandı ve zencefilli kurabiye adama koştu ve kaçtı ve olabildiğince hızlı koştu. Onu sadece kurt gördü.
Wow.
Zencefilli kurabiye adam koşuyor ve kocaman bir ayı onunla buluşuyor. Küçük adamı korkmadı ama çoktan yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan ve kurttan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Şiddetli bir ayı ayağını yere vurdu ve peşinden koştu. Ama ayı, zencefilli kurabiye adamına yetişemeyecek kadar yavaştı. Zencefilli kurabiye adam koşar, koşar ve onunla bir tilki karşılaşır. Tilki çok kurnazdı ama küçük adam bunu bilmiyordu. Bu nedenle alışkanlığı dışında yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan, kurttan ve ayıdan çoktan kaçtığını haykırmaya başladı. O da ondan kolayca kaçacak. Tilki sonuna kadar dinledi ve çok yaşlı olduğunu, hiçbir şey duymadığını söyledi.
Okay.
Küçük adama yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adamına itaat etti ve yeniden övünmeye başladı. Tilki sonuna kadar dinledi ve hala hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama daha da yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adam kabul etti ve sonra Joe sadece tilki ona saldırdığında yeniden başladı ve onu yedi. Ve zencefilli kurabiye adam artık böbürlenmiyor. Bir zamanlar bir kız varmış. Ve o kadar güzel ve uzun saçları vardı ki, onu gören herkes gözlerini alamadı. İplikler çok hafifti, sadece altındı. Bu nedenle ona Goldilocks adını verdiler. Tüm güzelliğine rağmen çok yaramaz bir küçük kızdı. Annem her zaman ona bahçede yürümesine izin verirdi ama evlerinin arkasındaki ormana girmemesini emrederdi.
Goldilocks o ormanda ne olduğunu bilmekle çok ilgileniyordu. Ve böylece anne görmezken bir şekilde evi ormanın içine bıraktı. Kız ormanda uzun süre yürüdü. Ya bir dut bulur, sonra güzel bir çiçeğe bakar, sonra kuşların nasıl şarkı söylediğini dinler. Böylece ormanda kayboldu. Ve aniden bir açıklıkta alışılmadık bir ev gördü. Goldilocks sessizce ona yaklaştı. Etrafta dolaştım ama kimseyi görmedim. Kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. Sonra daha sert vurdu ve kapı kendi kendine açıldı. Goldilocks dikkatlice içeri girdi. O evde 3 ayı yaşıyordu. Bir ayı babaydı, büyük ve tüylü. Diğeri ise anne ayıydı. Daha küçüktü. Üçüncüsü küçük bir ayıydı. Ayılar ormanda yürüyüşe çıktıkları için evde değildiler. Kız odaya girdi ve masanın üzerinde 3 kase yulaf lapası gördü. İlk kase, en büyüğü baba ayıydı. Daha küçük olan ikinci kase anne ayı, üçüncüsü, en küçüğü ayı yavrusuydu. Her kasenin yanına bir kaşık koyun, büyük, orta ve küçük. Goldilocks o kadar acıkmıştı ki önce büyük bir kaseden yemek istedi. En büyük kaşığı aldı, yulaf lapasını aldı, tadına baktı ama yulaf lapası çok sıcaktı. Sonra orta boy bir kaşık aldı, yulaf lapasını aldı, tadı ama yulaf lapası çok soğuktu. Sonunda küçük bir kaşık alıp küçük kaseden yulaf lapasını tattı. Bu yulaf lapası ne sıcak ne de soğuktu, doğru. Ve Goldilocks küçük kasedeki bütün yulaf lapasını yedi. Yemek yedikten sonra kız oturmak istedi ve sobanın yanında 3 sandalye gördü. Biri büyük, diğeri daha küçük ve üçüncüsü, çok küçük, kırmızı bir yastıkla. Önce en büyük sandalyeye tırmanmaya çalıştı ama yapamadı. Sonra kız orta koltuğa oturmaya çalıştı ama çok zor ve rahatsız oldu. Sonunda en küçük sandalyeye oturdu ve bu onun için tam anlamıyla doğruydu. Goldilocks sandalyeyi o kadar çok sevdi ki üzerinde sallanmaya başladı. Sandalye çatladı, kırıldı ve yere düştü. Kız kalkıp başka bir odaya gitti. 3 yatak vardı, büyük, orta ve küçük. İlk olarak Goldilocks ilk yatağa çıktı ama çok yüksek ve sertti. Ortadaki yere uzandım, çok geniş ve yumuşaktı. Kız üçüncü, en küçük yatağa uzandı. Tam onun için haklıydı. Goldilocks kendini o kadar rahat ve rahat hissetti ki çabucak uykuya daldı.
Ayı ailesi eve döndüğünde kız derin bir uykuya dalmıştı. Ayılar çok acıktı ve hemen masaya gitti. Kasesini görünce baba ayı gerçekten sinirlendi. Biri lapamı yiyordu. Homurdandı. Ayı anne de kasesine baktı ve daha az yüksek sesle homurdandı. Birisi benim kasemden de yiyordu. Ve ayı yavrusu boş kasesini görünce yüksek sesle haykırdı. Biri benim kasemden yemek yemedi, bütün yulaf lapamı yedi. Ayılar bir şeyin yanlış olduğunu kokladı, masadan çıktı ve etrafına bakmaya başladı. Baba ayı birinin sandalyesini hareket ettirdiğini ve korkunç bir sesle homurdandığını fark etti. Biri sandalyemde oturuyordu. Ayı anne sandalyesine baktı ve şikayet etti. Birisi sandalyemde oturuyordu ve onu yerinden oynattı. Ve sonra ayı kırık sandalyesine baktı ve tekrar yüksek sesle ağladı. Biri sandalyeme oturmakla kalmadı, onu kırdı. Üç ayı da dikkatlice yatak odasına girdi. Biri yatağımda uzanıp buruşturdu. Baba ayı korkunç bir sesle kükredi. Anne ayı ve biri yatağımda uzanıp buruşturdu, diye homurdandı. Oyuncak ayı yatağına baktı ve tekrar ağladı. Biri yatağımda uzanıyordu. Sonra kızı gördü ve ince bir sesle ciyakladı ve hala onun içinde uyuyor. Babam ve annem ayılar yatağa geldiler ve orada küçük bir kızın uyuduğunu gördüler. Goldilocks, bir ayı yavrusunun ağlamasından uyandı ve çok korktu, önünde üç ayı vardı. Anında evden atladı ve arkasına bakmadan gözlerinin baktığı yere koştu. Kız uzun süre koştu, çok yorgundu ve ardından ormanda kayıp kızını arayan annesini gördü. O zamandan beri Goldilocks her zaman annesini dinledi ve onun izni olmadan hiçbir şey yapmadı. Çok itaatkar, kibar ve iyi bir kız oldu.